MSI'ın ilginç bir yaklaşımı var. Yüksek performans markası olarak bu alanı sahiplenmek, bunu yaparken de ürün geliştirmeden isimlendirmeye kadar farklılaşmak istiyor. Örneğin anakartlar. En donanımlı ve en performanslı MSI modelleri Godlike serisi altında çıkıyor. İnceleme konumuz olan G76 Dragon Tiamat da aynı misyonu paylaşıyor. MSI'ın dizüstü bilgisayar dünyasındaki amiral gemisi olarak en son teknolojileri bir araya getiriyor. Her modeli test etmedim. Dolayısıyla öyle midir bilemem. Ama dünyanın en hızlı mobil oyun sistemi olarak konuşlandırılan Tiamat şu ana kadar kullandığım en hızlı dizüstü bilgisayar modeli. Bakın bu bilgisayar gerçekten çılgınca bir sistem olmuş. Intel'in en hızlı işlemcisi, Nvidia'nın en hızlı ekran kartı ve dizüstü bilgisayarlarda ilk defa gördüm. Yani standart olarak ilk defa beraberinde gelen PC Express 4 tabanlı yüksek hızlı SSD'si ile gerçekten acayip bir makine olmuş. Birazdan ne demek istediğimi daha iyi anlayacağız. Bakın ben burada farklı şeyler yapmak istiyorum. Dolayısıyla böylesine yüksek kalibredeki bilgisayarları daha iyi anlayabilmek, performansını daha iyi yorumlayabilmek, ben bu parayı buna mı vereceğim sorusuna daha doğru cevaplar bulabilmek adına 15'ten fazla oyunla bu bilgisayarın performansına bakacağız. Hadi başlayalım o zaman. MSI G76 Dragon Tiamat böyle uzun bir ismi var. İnceleme konumuz olacak. Detaylarla videomuza devam edelim. Gücünü tarihten alan bu sistem ismini de tarihten alıyor. Çünkü Antik Babil inancındaki Tanrıça Tiamat'tan geliyor ismi. Ancak farklılaşma sadece isimde kalmıyor. Cihazın tasarımına da yansıyor. Gravür yönteminin kullanıldığı Tiamat 11 efsanevi canavarın resimlerini taşıyor. Ancak kaplama değil işleme usulüne dayanan bu tasarım dokunduğunuzu hissettiren farklı bir deneyim sunuyor. Aslında ilginç bir kombinasyon. Teknoloji ve mitolojiyi bir araya getiren buluşma noktası gibi olmuş Tiamat. önce bahsettiğim özelleştirilmiş detayları bir tarafa bırakırsam eğer Tiamat modeli aslında G76 ile birebir aynı. 17.3 inç boyutunda ekrana sahip olan sistem benzer boyuttaki önceki modellere kıyasla daha kompakt ve daha taşınabilir. Ancak birinci amacı en yüksek mobilite değil. Onun birinci amacı en yüksek performansı taşınabilir şekilde sunmak. İşte bu yüzden 26 mm kalınlığa ve 2.9 kilo ağırlığa sahip. Yalnız ağırlığı hesaplarken büyük ekranı dışında soğutma sistemi ve 99.9 W kapasite dev bataryayı göz ardı etmemek gerekiyor. Küsürat konusu yani 99.9 Watt'lık batarya kafaları karıştırmış olabilir. Ama bunun da bir teknik sebebi var. Çünkü sivil havacılık kuralları gereği uçuş esnasında kabine en fazla 100 Watt'lık batarya alınıyor. İşte bundan dolayı MSI adeta limitlerde gezmiş. Bu da ilginç bir bilgiyi de paylaşmak istedim. Beklendiği üzere bağlantı özellikleri zengin olan sistemde portların önemli bir kısmı daha iyi kablo yönetimi için arka tarafa alınmış. Mini DisplayPort 1.4, USB-C 3.2 Gen 2, Ethernet portu, HDMI 2.0 ve güç konektörleri arka kısımda yer alıyor. Sistemin sol tarafına bakıldığı zaman bir adet USB 3.2 Gen 2, bir adet USB-C 3.2 Gen 2 ve ses konektörü. Sağ tarafına bakıldığı zamansa iki tane USB 3.2 Gen 1 ve kart okuyucusunun olduğunu görmekteyiz. Kart okuyucusu önemli çünkü bu tür sistemler sadece oyun oynamak için değil. Aynı zamanda profesyonel kullanım için de değerlendiriliyor. Fotoğraf düzenlemeden video işlemeye kadar pek çok alanda kullanılabiliyor. İşte bu yüzden kameradaki kayıtların kolayca aktarılabilmesi adına kart okuyucusu bence mutlaka olmalı. Bu konuyu es geçen kimi rakiplerinin aksine MSI'nin doğru bir adım attığını, doğru bir karar verdiğini söyleyebilirim. Çünkü en kötü kart okuyucu hiç olmamasından iyidir. Malzeme kalitesi ve işçilik düzeyi oldukça iyi olan sistem rigid yapısıyla beğenimi kazandı. Rahatsızlık veren herhangi bir zayıf noktaya rast gelmedim. Menteşe sistemiyle dengeli olan Tiamat'ta ekranı tek parmak hareketiyle açabiliyorsunuz. sol, sağ ve arka kısımlarında hava tahliye kanalları olan sistemin alt kapağı da bal peteği formunda dizayn edilmiş. Önceki nesil MSI modelleriyle kıyaslandığı zaman daha kolay bir şekilde sökülebiliyor. Ancak çıkarmanız gereken vidalardan bir tanesi güvenlik etiketinin altına gizlenmiş. Dolayısıyla buna dikkat etmekte fayda var. Tiamat'ın iç dünyası da en az dışı kadar güzel ve heybetli. Burada ilk dikkat çeken nokta sahip olduğu kaslı soğutma sistemi. Çift fan ve 6 tane ısı borusundan oluşan Cooler Boost 5 soğutma sistemi gerçekten son derece etkili. Birazdan detaylarını anlatacağım. Sol tarafta 165 wattlık RTX 3080 ekran kartı, sağ tarafta ise Core i9 11980HK işlemci bulunuyor. Doğası gereği grafik biriminin sahip olduğu soğutma bileşenleri daha güçlü. Diğer bileşenlere bakıldığı zaman ekran kartının hemen altında SSD slotları yer alıyor. M.2 SSD slotlarından iki tane var. Yeterli olacaktır. Kaldı ki benim test ettiğim sistemde Samsung üretimi 2 TB'lik SSD kullanılıyor. Dolayısıyla pek çok kullanıcı açısından ikinci SSD'yi takmaya gerek kalmayabilir bile. Yalnız burada bir parantez açalım. Çünkü PCI Express 4.0 desteği önemli ve orada pek bilinmeyen ya da kafaları karıştıran bir husus var. Onu anlatmak istiyorum. PCI Express 4.0'ı hayatımıza kazandıran firma AMD oldu. Ryzen 3000 serisi masaüstü işlemcilerle birlikte bu teknolojiyi kullanmaya başladık. Hem ekran kartları hem de depolama o sürücüler için performansı arttıran bir hamle oldu bu. Ancak aynı AMD mobil işlemcilerde bu desteği vermedi şu anda da vermiyor. Yani Ryzen tabanlı dizüstü bilgisayarların tamamı PCI Express 4.0 değil 3.0 ile çalışıyor. Çünkü AMD'nin yaptığı açıklamaya bakılırsa PCI Express 4.0 evet mobil dünyaya performans avantajı getiriyor ama pil tüketiminde daha fazlasını götürmüş oluyor. İşte bu sebeple AMD şu ana kadar kullanmadı. Ancak Intel tarafında durum farklı. Çünkü 11. nesil işlemcilerle birlikte hem masaüstü hem de dizüstü bilgisayar dünyasına PC Express 4.0'ı getirmiş oldu Intel. İşte bu yüzden MSI Tiamat AMD tabanlı tüm dizüstü bilgisayarlardan daha hızlı. Ne zaman? SSD performansı söz konusu olduğu zaman. Hatta aradaki performans farkı 2 kata kadar çıkabiliyor. Tiamat'a geri dönelim. İşlemciye yakın olan tarafta iki tane bellek slotu var. Bendeki konfigürasyon tıka basa dolu olduğu için boş bellek yuvası bulunmuyor. Çünkü 32 GB'lık iki tane bellek modülüyle yani toplamda 64 GB'lık bellekle geliyor. Merak edenler olabilir. Belleklerin çalışmanızı 3200 MHz. Görüldüğü üzere Tiamat'ın sahip olduğu iletişim yongasına erişmek de kolay. Ancak müdahale etmek istemezsiniz. Çünkü Tiamat dünyada ilk defa Wi-Fi 6 E desteğiyle geliyor. Bakın Wi-Fi 6 değil. Wi-Fi 6 E desteğiyle geliyor. Aradaki farkı şöyle anlatabilirim. Wi-Fi 6'nın genişletilmiş versiyonu olan yeni standart 6 GHz bandını kullanıyor. Dolayısıyla trafiğin yoğun olduğu 2.4 GHz ya da 5 GHz bandıyla kıyaslandığı zaman daha yüksek hız, daha yüksek band genişliği ve daha düşük erişim süresi getiriyor. İşte mesela TMAT'ta Wi-Fi 6 E desteğiyle bu alanda fark yaratmayı başarıyor. Neyse bu detaylardan sonra kasayı kapatalım, vidaları sıkalım ve üst kısma geri dönelim. MSI Tiamat güçlü bir ışıklandırma sistemine sahip. SteelSeries işbirliğiyle geliştirilen klavyesinde her tuşun arka ışıklandırma rengini birbirinden bağımsız olarak ayarlayabiliyorsunuz. Ancak bunun dışında bilgisayarın ön kısmında boydan boya uzanan bir ışık şeridi var. MSI Mystic Light ışıklandırmasıyla uyumlu olan ve kullanıcı tarafından rengi değiştirilebilen bu ışıklandırma şeridi bilgisayara farklı bir hava kazandırmış. Hani demiştim ya teknoloji ve mitolojiyi buluşturuyor diye gerçekten öyle. Bir tarafta Babil gravürleri diğer tarafta ise RGB ışıklandırmalı klavye sistemi. MSI bu kombinasyona mitolojiden esinlenerek MSI'oloji diyor. Gerçekten ilginç Hiçbir yaklaşımı var burada. Tamam, buraya kadar anladık. Şık ve farklı görünen bir tasarımı var. Peki ama taşınabilirliği nasıl bu sistemin? Evet videonun başında mobilite öncelikli bir sistem olmadığını söylemiştim. Ama günün sonunda bir dizi sürü bilgisayardan bahsediyoruz. Dolayısıyla en yüksek performansı bile makul ölçülerde taşınabilir kılması gerektiğini düşünüyoruz. Şimdi isterseniz MSI Tiamat'a biraz da bu gözle bakalım. Çünkü biraz da bu gözle bakmak gerekiyor değil mi? Hadi bakalım. Bu sistem Desktop Replacement dediğimiz sınıfta yer alan. Yani öyle bir sistemi olsun ki masa üstü gibi çalışsın diyenlerin sistemi aslında. Dolayısıyla sabah evden işe, akşam da işten eve götürülebilir. Ama gün içerisinde yoğun bir tempoda sürekli taşınır mı? İşte ondan çok fazla emin değilim. Bu biraz da yaptığınız iş ve sahip olduğunuz imkanlarla alakalı. Ama böylesine yüksek performansın bu şekilde taşınabilmesi bile bence son derece güzel ve bir o kadar da kıymetli. Çünkü birazdan performans değerlerini vereceğim. Bu bilgisayar tam bir performans canavarı. Gerçekten ama gerçekten çok hızlı bir sistem duruyor karşımızda. Evet tüm bunlardan sonra sanırım şunu söyleyebiliriz. MSI Tiamat sahip olduğu tasarımla gerçekten özel, gerçekten değişik bir sistem olmuş. Antik Babil esintileri taşıyan üzerine gravür kaplaması bu bilgisayarı bambaşka bir noktaya taşımış. Ben gerçekten beğendim. Sıra dışı, ezber bozan, klişelere takılmayan bir tasarımı var Tiamat'ın. Ama benim beğendiğimi siz beğenmeyebilirsiniz, sizin beğendiğinizi ben beğenmeyebilirim. Ya da hepimiz aynı şeyde ortak bir mutabakat sağlayabilir, hepimiz birden beğenebiliriz. Burada herhangi bir sorun yok ama beğenseniz de beğenmeseniz de lütfen yorumlarınızı yorumlar kısmında benimle paylaşmayı ihmal etmeyin. O zaman zaman donanım tarafına geçelim ve performans değerlendirmemize önce ekranla başlayalım. Çünkü bu bilgisayarın ekranı en az tasarımı kadar farklı, en az tasarımı kadar özel bence. Neden mi? Gelin devam edelim. Tiamat farklı seçenekler sunuyor. 17.3 inç boyutunda IPS panel kullanan sistemim. isterseniz 360 Hz yenileme hızına kadar Full HD olarak isterseniz daha düşük yenileme hızıyla 4K olarak alabiliyorsunuz. Teste gelen model 360 Hz gibi müthiş bir yenileme hızına sahip. Bakın dilek kolay 360 Hz. Yüksek performanslı bileşenlerle bir araya gelince ortaya çıkan deneyim gerçekten muazzam seviyede. Ha şöyle bir durum var. Ben olsam Full HD ve 360 Hz yerine 2K ve 240 Hz yenileme hızını tercih edebilirdim. Bu sayede prodüksiyon işleri için daha fazla detay, oyunlar için de yüksek taziye hızını elde etmiş olurdum. Evet evet, opsiyon listesinde 2K çözünürlük için hem 165 Hz hem de 240 Hz seçeneği MSI tarafından sunuluyor. Dediğim gibi ben olsam 2K'da 240 Hz tercih ederdim. Ama gelen test örneği Full HD ve 360 Hz. Yani MSI bu örnekle en yüksek, bakın en yüksek performansı oynuyor. Çünkü diyor ki Full HD veriyorum, 360 Hz sunuyorum ve tam performansı RTX 3080 ekran kartı Tam performansı i9-11980HK işlemci al işte en ileri bir arada. Bu mesajı vermeye çalışıyor aslında bu sistem bize. Veriyor mu? Veriyor. Gerçekten veriyor tabi sadece kişisel yorumlarımı değil yaptığım ölçümleri de paylaşacağım. Test cihazım verdiği değerlere göre bu bilgisayarın sahip olduğu ekran SRGB'nin %98'ini, Adobe RGB'nin %80'ini ve P3 renk gamutunun %79'unu karşılayabiliyor. Yani renk spektrum anlamında da oldukça başarılı bir ekranı var. Üstelik 360 Hz gibi hızı böylesine renk değerleriyle bir araya getirdiğimiz zaman bence ortaya çıkan paket son derece iddialı ve başarılı. Evet daha yüksek renk doğruluğu olabilir mi? Olabilir. Ama günün sonunda bu sistem renk doğruluğunun önceliklendirildiği bir içerik üretim sistemi değil. MSI diyor ki böylesine sistem isteyenler için bende creation modelleri var. Orada Z serisi gibi farklı modeller söz konusu ama safkan bir oyuncu bilgisayarından bahsediyoruz. Yüksek hızlı bir ekran olmasına rağmen renk doğruluğu konusunda da mümkün olduğu kadar iyisini vermeye çalışan bir ekranı var. Bu açıdan takdirimi kazandı. Bu açıdan beğeni elde etmeyi başardı. Gerek oyun oynarken, gerek video düzenlerken, gerekse de Netflix'e film izlerken veya internette gezerken büyük ekranı ve kaliteli paneliyle gerçekten keyifli bir deneyim yaşattı MSI Tiamat. <laughs> Performans tarafında Intel ve Nvidia'nın en güçlü çiplerini kullanan Tiamat, işlemci tarafında i9 11980 hk ile geliyor. Tiger Lake H45 jenerasyonunu baz alan ve Willow Cove çekirdek mimarisini kullanan bu işlemci 8 çekirdek ve 16 yüzek desteği sunuyor. Tek çekirdek için 5 GHz'e kadar çıkabilen işlemci tüm çekirdeklerinde ise turbo frekansını 4500 MHz'e kadar yükseltebiliyor. Entegre olarak Z grafik birimiyle gelen işlemci de hoşuma giden detaylarsa şu şekilde. 1. PC Express 4.0 gelmesi. 2. Donanımsal yapay zeka desteği sunması. 3. USB 4 ve Thunderbolt 4 ile genişleme imkanları getirilmesi. Ve 4. Aynı zamanda Wi-Fi 6 E desteğine sahip olması. Neyse gelelim performans değerlendirmesine. Test sonuçları ekranlarınızda. Sanırım şunu söylemek yanlış olmaz. Gerek tek çekirdek gerekse de çok çekirdek performansında AMD Ryzen 9 5900 HX ile Intel Core i9 11980 HK çok yakın sonuçlara imza atıyor. Hatta aradaki farkı kuvvetle muhtemelen temel ki işlemcilerin sahip olduğu sistemlerin soğutma farkları oluşturuyor. Kısacası performans olarak AMD'nin en hızlı mobil işlemcisi ile Intel'in en hızlı mobil işlemcisi arasında öyle çok büyük bir fark yok. Hatta ortada kıran kırana devam eden bir mücadele var. Ancak bazı farklar da söz konusu. AMD'nin en büyük avantajı üretim teknolojisine bağlı olarak daha verimli olması. Yani enerji tasarrufunun daha iyi yönetilmesi. Dolayısıyla daha iyi pil ömrü sunabilmesi. Intel'in avantajına baktığımız zamansa ise Thunderbolt olmak üzere platform seviyesine katma değerli özellikler sunması. Burada kararsızın daha uzun pil ömrümü ileriye dönük olarak bilgisayara yeni özellikler kazandırabilecek Thunderbolt bağlantı özelliği mi? İki platform arasındaki en büyük fark bu. Bu soruya doğru cevap vermek doğru bilgisayarı seçmek açısından bence son derece kritik. Tiamat özelinde de oldukça iyi çalışan işlemci MSI'nin güçlü soğutucusuyla beklenen performansa çıkmayı başarıyor. Ancak işlemcinin hakkını verebilmek için MSI Center uygulamasına giderek Cooler Boost soğutma modunu aktif etmeniz gerekiyor. Bu modu aktif ettiğiniz zaman fan gürültüsü 60 desibelin üzerine çıkıyor ama sisteme yüksek performansı vermeye başlıyor. MSI Tiamat Core i9-11980HK işlemci ile gerçekten çok iyi işler yapıyor. Performansı görmek için sentetik testlerden oyunlara hatta RED kamera çekilmiş 8K videolardan gündelik kullanıma kadar pek çok test ve deneme yaptım. Sözü fazla uzatmaya gerek yok. Tiamat çok hızlı bir sistem olmuş. oyun ve performans odaklı bir sistemin en önemli bileşenlerinden biri de ekran kartı. MSI Tiamat şu ana kadar gördüğüm en güçlü RTX 3080 ekran kartına sahip. Nasıl yani dediğiniz duyar gibiyim gelin onu da şöyle anlatayım. Nvidia sistem üreticilerini serbest bırakıyor. Yani üreticiler kendi sistemlerini soğutma sistemine, batarya büyüklüğünü hatta şase yapısına bağlı olarak RTX 3080'i farklı güç limitleriyle kullanabiliyor. Bugün RTX 3080'in 90 Watt'la çalıştıran üretici de var, 125 ya da 145 watt'la çalıştıran üretici de var. Ancak Tiamat Dynamic Boost ile birlikte 165 watt'a kadar çıkabiliyor. Grafik birimini Boost ile 1800 MHz'de tutabiliyor. Muazzam bir değer bu. 256 bit bellek veri yoluna ve 6144 tane paralel işlem birimine sahip olan ekran kartı'm Nvidia'nın Broadcast ve Reflex gibi teknolojilerinden de istifade ediyor. Dediğim gibi bir dizüstü bilgisayarda şu ana kadar test ettiğim en güçlü ekran kartı bu. Tiamat'ın sahip olduğu RTX 3080 tam bir performans canavarı. Sentetik test sonuçları ekranlarınıza geldi zaten. Şimdi isterseniz oyun performansıyla videomuza devam edelim. çok sayıda oyunla test yaptım. Oyunları seçerken de kendi benchmark yani test modülüne sahip olanları kullanmaya çalıştım. Çünkü istediğim ki siz de kendi sisteminizde bu oyunu kurup doğrudan kıyaslama yapabilin. Görüldüğü üzere yüksek kalite ayarlarında heyecan verici bir performans sunuyor MSI Tiamat. Yalnız sadece bu değil. CSGO için ayrı bir analiz getiriyorum ekranlarınıza. En yüksek kalite ayarlarında ortalama performansı 285 FPS. I. Ancak Tiamat'ta sadece buna bakmayacağız. Bakın detaylara geçtiğimiz zaman ekran kartı her koşulda 1800 MHz'i tutturuyor. İşlemci tarafına bakıldığı zamansa ortalama hız tüm çekirdekler için Intel'in vaat ettiği seviyede. Yani 4500 MHz'i yakalamış gibi görünüyor. Ha, oyun içerisinde 3500 MHz düşmüş mü düşmüş ama ortalama frekans Intel'in vaat ettiği değerlerde. Yine Cisco deneyim esnasında işlemci sıcaklığı ortalama 89 derece, en yüksekte ise 99 derece olmuş. Ekran kartına bakıldığı zamansa 70-75 derecelerde seyretmiş. Özellikle bu oyunda analiz yapmak istedim. Zira 360 Hz ekranı doldurmaya en yakın oyunlardan bir tanesi CS koydu çünkü. Kısacası MSI Tiamat tam bir oyun canavarı. Bugünün en zorlayıcı oyunlarında bile yüksek performans vermeyi başarabiliyor. Zaten donanımın doğası gereği sahip olduğu özelliklerin doğası gereği bunu bekliyorduk. Ama bu konuda hayal kırıklığı yaratmıyor ve yüksek performansı, sürdürülebilir şekilde yüksek performansı vermeyi başarıyor. Biraz da soğutma performansından bahsedeyim. Böylesi bir donanımı dizginlemek gerçekten kolay bir görev değil. Ancak MSI'nin soğutma tasarımı iyi iş çıkartıyor. Evet, yoğun yük altındayken işlemci 95 dereceye, ekran kartı ise 80 dereceye çıkabiliyor. Ancak bunlar Intel ve Nvidia'nın belirlediği sınırlar içerisindeki değerler. Kaldı ki ortalama frekans değerlerinin de ideal çizgiyi koruması önemli. Sonucunda yüksek performanslı işlemci ve yüksek performanslı ekran kartından bahsediyoruz ki MSI'nin hakkını teslim edelim, soğutma sistemi iyi iş çıkartıyor. Kaldı ki oyunlara girmeden önce MSI Center yazılımı üzerinden Cooler Boost'u aktif etmenizi tavsiye ederim. Bu modu aldığınız anda sistem en yüksek performansını göstermeye başlıyor. Çünkü soğutma sistemi en yüksek performansla çalışıyor. Soğutma sistemi en yüksek performanslı olduğu için işlemci ve ekran kartı da en yüksek frekansta daha uzun süreler boyunca kalabiliyor. Dolayısıyla Tiamat'ın hakkını verebilmek için soğutmayı Cooler Boost moduna almak gerekiyor. Ha, bu modda gürültü artıyor. Aktif ettiğiniz zaman kulaklık kullanmanıza fayda olduğunu düşünüyorum. Tiamat'ın klavyesi MSI'nin GS ya da Delta serisinin modellerden daha farklı. Yüksekliği ve geri bildirimi daha optimize olan klavye tahminlerimin ötesinde güzel bir deneyim sundu. Touchpad ise tasarım olarak şık. Fakat klavye kadar heyecan verici bir deneyim sunamıyor bence. Hoş bu sistemi alacak kullanıcı zaten kendi faresiyle kullanacaktır. Ama durum tam olarak böyle de sayılmaz. Belki çift sürücüye sahip olan cam yüzeyli bir touchpad ile birlikte bu tür bir sistem oyun ayrıcı kullanımlara çok daha yatkın, çok daha başarılı bir kimliğe dönüştürülebilirdi. Ama MSI'nin tercih bu yönde olmuş. Kötü mü değil ama diğer bileşenler kadar heyecan verici olmadığı da gerçek. Tabi klavye tarafında ışıklandırmayı görmeden geçmek olmaz. Steel serize köklü bir işbirliği yapan MSI yine çok iyi bir işe imza atmış zira klavye ileri seviyede özelleştirmeye imkan tanıyor. Bu arada klavye gürültüsü yani klavyeyi kullanım esnasında çıkardığı ses bence önemli. Çünkü bazı ortamlarda klavye sesim ortamdaki diğer kişileri, diğer insanları rahatsız edebilir. Dolayısıyla bu noktaya dikkat göstermek gerekiyor ve yaptığım ölçümlere göre Tiamat bu açıdan da güzel bir iş ortaya koymayı başarıyor. Tiamat üzerinde beğendiğim özelliklerden biri de ses sistemi oldu. Dino Audio'nun geliştirdiği Duo Wave tasarımı kasa içerisindeki pasif radyatör yardımıyla sesi dağıtıyor. Dolayısıyla çevresel sesi daha iyi sağlamayı başarıyor. hi -Res ses desteğine sahip olan Tiamat'ta ses hem klavyenin sağ ve sol tarafındaki kanallardan hem de bilgisayarın ön kısmında sağ ve sol tarafa konuşlandırılmış kanallardan çıkıyor. Dolayısıyla Duo Wave tasarımıyla birlikte MSI deneyimin arttırıldığını söylüyor. Açıkçası kullanım esnasında gerek basslardan gerekse de treble seslerden memnun Kaldığımı söyleyebilirim. Biraz da webcam'den bahsedeyim. Covid-19 birlikte önemi daha da artan NTG kamera için MSI de güncellemeye gitmiş ve 1080p kamera kullanmış. Büyük bir gelişim yok ama öncekilere göre daha iyi olduğu da kesin. Evet şu anda bu kaydı MSI GE76 Dragon Tiamat'ın web kamerası ile gerçekleştiriyorum. Hem görüntü hem de ses kaydı bizzat webcam üzerinden geliyor. Çok fena olmayan, çok kötü bir ışık koşulunda kameranın sunmuş olduğu performans bu şekildeydi. İş görür mü? Evet. Ama mükemmel bir deneyim mi? Hayır. Dolayısıyla Zoom toplantılarını, Skype görüşmelerini, Teams buluşmalarını bunların hepsini Tiamat'la yapabilirsiniz. Ama çok iyi bir görüntü kalitesini ya da düşük ışıkta iyi bir görüntü kalitesini de beklememeniz gerekiyor. Bunu da söylemeden geçmeyelim çünkü bugünlerde sistemin özellikleri ne olursa olsun en çok ihtiyaç duyduğumuz bileşenlerden birisi kamera oluyor çünkü. Hem kablolu hem de kablosuz bağlantıda çok iyi sonuçlar aldığım Tiamat'ın pil performansı da fena değil. Kullanım şeklinize bağlı olarak 4-5 saatlere varan süreler yakalanabilir. Ancak sistemin hakkını vermek isteyenlerin adaptörü yanında taşıması ve sistemi açında prize takmasına fayda var. Ha 280 wattlık adaptörü her zaman taşımam diyebilirsiniz. O zaman dengeli moda geçerek ekran parlaklığını kısmak gerekebilir. İşte bunları yaptığınız takdirde 4-5 saatleri görebilirsiniz ya da kullanım şeklinize bağlı olarak belki süre biraz daha uzayabilir ya da kısalabilir de. Bu arada MSI Center yazılımı ile tek bir arayüzde Tiamat'ın tüm özelliklerine hakim olabilir termal profilini izleyebilirsiniz. True Color uygulaması üzerinden ekranın renk profilini değiştiren Tiamat aynı zamanda Naimic yazılımıyla ses konusunda kişiselleştirme imkanı da tanıyor. Windows'un işletim sistemiyle gelen sistem Windows 11'e de hazır durumda. Ve ve tabii ki fiyatlandırması. MSI G76 Dragon Tiamat üst segmentte yer alan yüksek, çok yüksek performanslı bir bilgisayar. Hatta benim şu ana kadar kullandığım en hızlı dizüstü bilgisayar modeli. E, dolayısıyla ucuz bir sistem değil. Fiyatlandırması benim bütçeme uyan bir fiyatlandırma değil. Benim gücüm yetebileceği bir sistem değil Tiamat. Ama gücü yeten için için gerçekten fantastik bir sistem. En hızlı Intel işlemciye sahip, en hızlı Nvidia ekran kartına sahip, 360 Hz ekranı var, PCI Express 4 tabanlı SSD'si var ve toplamda gerçekten çok iyi bir deneyimi, çok özel bir tasarımla bir araya getiriyor. Dolayısıyla bütçesi el veren kullanıcılar açısından mutlaka ve mutlaka bakılması, görülmesi, değerlendirilmesi gereken bir sistem olmuş. Ben kullanırken de, test ederken de gerçekten çok keyif aldım. Çünkü dediğim gibi şu ana kadar ben böyle bir sistem, bundan daha hızlı bir sistem kullanmadım. Bu açıdan beni heyecanlandıran, kullanırken keyif veren, deneyim anlamında zengin bir sistem olduğunu hissettirdi bana. Eğer bütçeniz el veriyorsa, eğer böyle bir sistem arıyorsanız, eğer sahip olduğu ek fonksiyonlarla gelecek yıllara sizi taşıyabilecek bir sistem istiyorsanız, tasarım anlamında da diğerlerine benzemeyen bir sistem arzu ediyorsanız, G76 Dragon Tiamat'a bakmanızda fayda olduğunu düşünüyorum. Bir şekilde araçların, bir şekilde listenizin üst sıralarına koyun ki, tabi eğer böyle bir sisteme ihtiyacınız varsa ya da alıp oyun deneyimini arttırmak istiyorsanız. Evet, tüm bu detaylardan sonra artık kapanış doğru gelirken her videoda söylediğim şeyi bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Videomu izlediğiniz için, izlerken harcadığınız zamandan dolayı, vakit konusunda yaptığınız fedakarlıktan dolayı hepinize minnettarım. Hepinize çok teşekkür ederim. Sevgili arkadaşlar, yine bir videonun sonuna gelmiş olduk. Bir başka içerikte görüşene kadar şimdilik hoşça kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.